Kabul etmiyorlar. Dört mezhep esir alınan kişileri köle ediyor. Ve aldığı köleyi getiriyor pazara, satıyor. Vatandaş gidiyor, basıyor on milyar lirayı, dilber karıyı alıyor, kendisine bir tane değil. Fukahamız diyor ki bin tane dahi alır diyor. Ulan dört mezhep Kur'an'ın açıkça reddettiği, iddia ediyorum, üç yüz sayfalık kitap yazdım. Allah'ın kitabı Kur'an'da savaş, meşru savaş meşru. Meşru savaşın sonunda esir alınır. Bana bir tek ayet göstersinler otomatik olarak esir köle olur diye. Pazarda satılır diye. İslam'ın ilk dönemlerindeki cahiliyet uygulamalarını İslam'ın uygulamaları olarak aktarıyorlar. İstanbul'da hilafet merkezinde Fatih'te e, kadın pazarı var. O da şeyde değil ha. O da savaş esiri de değil. Topluyorlar efendim Güney Afrika'dan siyah dilberleri. Efendim getiriyorlar buraya. Şeyhülislam burada. Fiyatı yirmi lira. Git al. Bir tane değil. Paran varsa beş tane. Paran varsa elli tane. Dört tane nikahlı, isterse bin tane. Mehmet Zihni Efendi diyor ki, bir adam derse ki diyor, efendim o İbn Abidin'de de varmış. Bir adamın e, dört karısı olur, ya o ayıptır. E, bu, bu şeriatta bin tane şey mi olur? Dinden çıkar. Ben de diyorum ki bunu söyleyen dinden çıkar. Ha, ben bunu kabul ediyor muyum? Dört mezhep bunu anlatıyor. Köledir olur diyor. Ve gider bu alınır diyor. Bir mameleket eymanum. Bir doçent arkadaşımız var. Ee, şey efendim bir de Kur'an tercümesi var. Hocam mameleket ne mana geliyor? E yazdım kardeşim. Sana kitabı da verdim. Mameleket köleye de şamildir. Esire de şamildir. Bizim hukuken tasarrufumuz altında olan yönlendirebildiğimiz insanlara da şamildir. Sana kim dedi? Hadi bütün Türkiye'ye ve İslam dünyasına ilan ediyorum. Kur'an'da bir tek sırf köle manasına gelen kelime yok. Sırf köleleştirme manasına kullanılan olumlu manada fiil de yoktur. Kadınları odalık kılma manasına Kur'an'da bir tek kelime yoktur. Bir tek onay da yoktur. Ha, bunları bila itiraz kabul ediyorsunuz.